Arnold'la tanışın. Ve şimdi kendi YouTube kanalında canlı yayın yapacak. Of, yayını başlat düğmesine bassana işte. İşe yaradı. Oo, herkese benden selamlar. Hey, nereye gidiyorsun? Aa, anladım. Bekle. Lütfen söyle bana. Yayını kapattın mı? Ah, her şey bitti. Bir saniye, insanlar beğendi galiba. Şuna bak Arnold. Milyonlarca kullanıcının izlemek isteyeceği mükemmel içeriği bulduk. Eminem, PewDiePie ve T-Series'den daha fazla abonen var. Bu inanılmaz. Sesin dünyanın her yerindeki tüm ekranlardan duyuluyor. Bu demek oluyor ki zengin olduk. Uhu! En havalı markalar sana bir sürü reklam teklifleri sunuyor. Ünlüler seninle işbirliği yapmak için sıraya giriyor. Ama ünlüler kimin umrunda? Lolita seni Instagram'dan takip etmeye başladı. Tabii bu birkaç saat önce Ed Sheeran ve Billie Eilish'i geride bırakan solo albümünün iTunes'da yayınlandıktan sonrasında oldu. Tabii ki hepsi senin harika sesinden dolayı oldu. Arnold, şimdi belki de hayatının en önemli anı. Noel arifesinde bir yeni yıl şarkısı çalmak için seni seçtiler. Hmm, ses tellerini biraz zorluyor gibisin. Bak, bunlar T-Series kanalındaki oyuncular. Bu Hint motifini çok seviyorum. Jimmy, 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 aça, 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 aça. Burada neler oluyor? Arnold bir yıldız. Kanalını gördünüz mü? Bu nasıl mümkün olabilir? Hepsi T-Series'in hatası. Arnold, anlamıyorum. Hayatın adil olmadığı gerçeğine alışamadın mı? Ve dünyada sana ihtiyaç duyan çok az insan olduğunu ya da doğrusu kimsenin sana ihtiyaç duymadığını bilmiyor musun? Yine de bir günde yüz milyondan fazla aboneyi kaybetmek benim standartlarıma göre bile acımasız. Arkadaşlar, evet siz, dışarıdaki izleyiciler, hadi gerçek bir Noel mucizesi oluşturalım ve sadece yirmi dört saatte Arnold'un kanalına beş milyon abone kazandıralım. Ertesi günde hep beraber çıkarız. <laughs> Mutlu Noeller Arnold. <laughs>
Hey!